Ana sayfa. Ekran kaydedil. Stella ana sayfası. Bilgi. Bir. Yüzde kırk. N F. Durak dur. Ara. Ana. Stella.
Merhabalar arkadaşlar, Efe Kapusuzoğlu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Audio Game Hub diye bir oyun inceleyeceğiz. Bu Audio Game Hub arkadaşlar, içinde birçok oyun barındıran bir oyun. Yani bir oyun seti arkadaşlar, oyun paketi. İçinde birçok oyun var. Ee, bu oyunun hem telefon sürümü hem de bilgisayar sürümü var arkadaşlar. Ben bugün sizlere telefon sürümünü tanıtacağım. Bayağı bir oyun olduğu için hepsini tek tek tanıtacağım. Öncelikle oyunumuzu bir açalım.
Ana sayfa. Düğme.
Oyunumuzu açmadan önce e, uygulamayı Play Store'dan indirebilirsiniz Android için. Play Store'a A U D I O boşluk G A M E boşluk H U B yazarsanız çıkar arkadaşlar. İlk çıkan uygulamayı indirin. Zaten oyun ilk kurulduğu zaman bu cihazınızda Google Play yüklü değilse bu uygulama Google Play'in en son sürümünü gerektiriyor diyecek. Yükle dediğiniz zaman Google sizi direktman Play Store'a yönlendirir. Uygulama yüklendiğinde yüklendi diyor zaten, size onu haberdar ediyor. Geri tuşuna bastığınız zaman oyununuz sorunsuz bir şekilde açılacaktır. Bilgisayar sürümünü de gene Google Chrome'dan A U D I O boşluk G A M E S pardon A U D I O G A M E S nokta net sitesine girdiğiniz zaman bir oyun seç ve git diyecek arkadaşlar. Bir oyun seç ve git dediği zaman oraya boşluk tuşuyla gireceksiniz arkadaşlar. A I harfiyle Audio Game Hub oyununu bulduğunuz zaman tab tuşuyla gene git düğmesini bulacaksınız. Ve Ee, yeni açılan sekmeden arkadaşlar Windows için indiriyoruz tabii ki şu anda. otuz iki gigabayt Windows diyecek. Normalde altmış dört gigabayt, altmış dört bit bilgisayarlara da destekliyor ama orada otuz iki gigabayt, otuz iki bit Windows denilmiş. Hata yapılmış orada. Ona tıkladığınız zaman oyun indirilecektir arkadaşlar. Kurulum dosyası. Daha sonra A G H Setup Exe dosyasına bastığınız zaman oyunu rahatlıkla kurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız oyunumuzu açalım
Uygulamalar.
ve ben size göstereyim.
Uygulama ekranı bir üç. Adobe Acrobat. Messenger. Z. Home S M S. WhatsApp yeni. Apoversoft. Ek. Audio Game Hub iki. Play oyunlar. Audio Game Hub iki. Audio Game Hub iki.
Oyun bu arada Talkback'le oynanmıyor arkadaşlar.
Merhaba sevgili altmış dokuz bin sekiz yüz yetmiş iki.
Please turn the accessibility mode off.
beşinci güzel. İlerleme durumu Play oyunlar tarafından kaydedildi.
Use headphones for best sound
Talkback kapalı.
Burada bir tanıtım var arkadaşlar.
experience.
Tanıtımı
Welcome to the Audio Game Hub main menu.
ekrana sürekli çift dokunarak
Page one of two. Play games.
atlayabilirsiniz. İlk oyun açıldığında Play Games sekmesi geldi. Buradan oyunlara erişebilirsiniz.
Tutorial.
Tutorial bölümünde oyun hakkında bilgi alabilirsiniz. Oyunlar nasıl kullanılacağı, uygulamanın nasıl kullanılacağı hakkında bilgi alabilirsiniz. Bu arada e, uygulamada, oyunda yukarı aşağı yatay parmak hareketleriyle gezeceksiniz arkadaşlar. Ana menüler arasında sağ ve sol parmak hareketiyle de uygulamanın ayarlarını değiştirebilirsiniz.
News.
Burada geliştiricinin en son çıkan oyunları, uygulamalarını görüntüleyebilirsiniz.
More games.
Geliştiricinin daha fazla oyununu görüntüleyebilirsiniz burada da.
Achievements.
Achievements e, oyunlarda yaptığınız en yüksek başarıları gösteriyor.
High scores.
Yüksek skor listesi arkadaşlar burası da gene skorlarınızı görüntüleyebiliyorsunuz.
Page two. Credits.
Burada iki sayfaya ay- ayırmışlar geliştiriciler. Credits bölümünde de oyunu kimler yapmış, kimlerin katkısı bulunmuş arkadaşlar. Onu okuyabiliyorsunuz.
Supporters.
Burayı anlamadım arkadaşlar.
Purchases.
Buralara girmenizi pek tavsiye etmem.
Close app.
Çünkü o son iki şeyi anlamadım. Close App'te uygulamayı kapatmanıza yarıyor arkadaşlar.
Credits page. Play. Settings. Play. Settings.
Settings bölümünde de e, oyunun ayarlarını yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Settings.
Buraya bir girelim mesela.
Settings. Vibe volume.
Volume bölümünde e,
To change the volume. Return.
oyunun ses düzeyini, müziğin ses düzeyini, ambiyansları ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu Hunt oyununda mesela böcek sesleri geliyor. Onları falan ayarlayabiliyorsunuz.
Volume.
Bir girelim mesela buraya.
Ambient voice volume nine.
Burada konuşan erkek sesinin sesini, e, ses düzeyini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir ayarın üzerine geldiğiniz zaman yukarı aşağı parmak hareketiyle ayarı değiştirebilirsiniz.
ten, ten, nine, eight, seven, six, five, four,
Sol parmak hareketiyle alçalttım adamın sesini.
five, six, seven, eight, nine.
Ee, sağ hızlıca kaydırdığım zaman da yükselttim tekrardan arkadaşlar.
Ambient volume eight.
Burada oyunlarda gelen ambiyansları, çeşitli oyunlarda böcek sesleri falan geliyor. Onları ayarlayabilirsiniz.
Sound effects volume eight.
Burası da gene oyunun ses düzeyini ayarlamanıza yarar.
Music volume eight.
Bu da arka planda çalan müziğin sesini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar.
seven, six, five, four, three, two, one, zero, zero, zero.
Mesela biz bunu tamamen kısalım. Sıfıra getirdiğim zaman hiç arka planda müzik çalmıyor gördüğünüz gibi.
Location sound volume eight.
Burayı da tam anlamış değilim arkadaşlar.
L mute M voice return.
Return tuşuna
Settings menu vibrate volume. Vibrations. Vibrations on.
burayı da anlamadım arkadaşlar.
Graphics. High contrast mode.
Sanırım burada görenler için görüntü grafikleri falan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar.
To adjust an option, swipe to the left or right. Font size, big.
Bunu da adamın ses tonunu ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar.
To adjust an option, large.
Ee, konuşan kişinin ses düzeyini ayarlayabiliyorsunuz.
To adjust an option, normal. Big.
Ses tonunu. Biz bunu big diye ayarlayalım mesela. Varsayılan ayarlar.
Instructions.
Burayı da <laughs> anlamadım arkadaşlar.
Read card suits off.
Burada bir şey okutuyormuş ama tam anlamadım arkadaşlar.
To adjust an option, font gra vi vol return.
Main menu. Play games.
Return tuşuna basarak ana menüye geri döndüm. Oyunun ana menüleri bu kadar. Ben bugün size sadece Hunt oyununu tanıtacağım. Hunt oyunu avcılık oyunudur. Ee, ekrana parmağınızı basılı tuttuğunuz zaman okunuzu çekersiniz arkadaşlar. Hayvanın çeşitli hayvanlar var. dokuz tane hayvan var. Hayvanların ortaya gelmesini bekledikten sonra hayvanları vuracaksınız arkadaşlar bu oyunda.
Play games.
üç hakkınız var. üç hak, e, üç hakta yaptınız yaptınız yapamadınız, oyun bitiyor arkadaşlar kendiliğince.
Play game. Games. Casino game. Pay page. Hunt.
Hunt oyuna mesela girelim. Bu arada bu bazı bazen reklam izletiyor arkadaşlar. Tövbe estağfurullah, ne bildirim geliyor ya. Ee, Hunt oyununa mesela bazı oyunlarda reklam izletiyor. Reklam izlemediğiniz takdirde oyunu oynatmıyor arkadaşlar.
Hunt game menu. Tutorial. Start new game.
Gördüğünüz gibi burada ne güzel böcek sesleri var.
Set. Start new game.
Yeni oyun başlatta e, Start New Game, yeni oyun başlat. Buradan yeni oyun başlatabilirsiniz.
Tutorial.
Oyun hakkında bilgi alabilirsiniz. Burada da tutorial.
High scores.
En yüksek skorlarınızı görüntüleyebilirsiniz.
Achievements.
Oyunda yine en yüksek başarılarınızı görüntüleyebilirsiniz.
S- Start new game.
Start New Game'e basıyorum arkadaşlar.
Hunt game menu.
Watch an ad and play one.
Settings.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada reklam izleyin diyor. En başta çıkıyor zaten. Watch that dediği yere tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Watch an ad and play one time for free.
Buraya tıklıyorsunuz.
Once you finish settings.
Ve reklam başlıyor gördüğünüz gibi burada. Gördüğünüz gibi reklam bitti. Geri tuşuna basıyorum.
Dear Archer, the sh- prepare for the next animal, a bear.
Return.
Ortaya gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parmağımı basılı tuttum.
Impressive.
Hayvanı vurduk gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Prepare for the next animal, a wild boar.
Gene parmağımla elimi basılı tuttum. Gene ortaya gelmesini bekliyorum.
You missed. You've got two shots left.
Gördüğünüz gibi kaçırdık arkadaşlar. Bu da ne değişik bir hayvan ya.
If you wait too long, it might escape.
Ayıya benziyor ama ayı değil arkadaşlar.
Outstanding.
Gördüğünüz gibi gene vurduk.
Prepare for the next animal, a fox.
Tilki geliyor. Gel bakalım ortaya kurnaz tilki.
Splendid.
Bu arada vurduğunuz zaman hayvanı telefon titriyor arkadaşlar.
Prepare for the next animal, a marten.
Android sürümü için.
Splendid.
iPhone sürümü
Prepare for the next animal, a raccoon.
Raccoon.
Superb.
Gördüğünüz gibi vurduk arkadaşlar hayvanı.
Prepare for the next animal, a rabbit.
Hadi gel ortaya be. Bu arada bu oyunu kulaklıkla oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Sesin ortadan gelip gelmediğini anlamak için.
I can hear it moving. Great shot!
Tavşanı vurduk arkadaşlar. Tavşan da az önceki gelen.
Prepare for the next animal, a squirrel.
Squirrel'ı hiç anlamadım artık.
Great shot!
Ortadaydı, direktman vurduk.
Prepare for the next animal, a goose.
Bu da ördeğe benzer bir şey sanırım.
Splendid.
Bu hayvanı da vurduk.
Prepare for the next animal, a wild duck.
Son hayvan bu da. Bu tam ördek. Bu ördek de akıllı çıktı ha.
If you wait too long, it might escape.
Bir de çok beklediğimiz zaman bize güneşi bekleyin, güneşi bekleyin diye dalga geçiyor arkadaşlar.
Impressive. You are a truly splendid archer. Well done. You've hunted all animals.
Bütün hayvanları vurdun diyor.
It took you two hundred thirty-one point one six seconds.
iki yüz otuz bir on altı saniyede
Your final score is five thousand four hundred sixty-five points.
bin dört yüz altmış beş puan oldu arkadaşlar.
Hunt game menu. Start. Return.
Hunt oyunu bu şekildeydi sevgili dostlar.
Games. Up. Super Simon.
Return tuşuna basarak çıkabilirsiniz.
Bomb. Return.
Bütün oyunları sırası geldiği zaman anlatacağım arkadaşlar. Tanıtacağım zaman. Ki böyle hem video uzun, uzun olmaz.
Settings. Return.
Return tuşuna basarak
Main menu.
geri çıkıyorum.
Close app.
Close App tuşuna basarak da uygulamayı kapatıyorum.
Do you really want to quit? Yes.
Çıkmak istiyor musunuz diye soruyor arkadaşlar bize. Çıkmak istiyorsak yes tuşuna, istemiyorsak no tuşuna basacağız. Biz çıkmak istediğimiz için yes tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi tıdınt sesini duyduğunuz zaman çıkmışsınız demektir.
Talkback açık.
Talkback'i yeniden açtım.
Son uygulamalar tuşu, düğme. Zil sesi ses düzeyi yüzde yüz. Ana sayfa.
Ee, evet sevgili dostlar, Audio Game Hub oyunu bu şekildeydi. Diğer oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bildirim göl. Pil yüzde otuz. O. K. A. H. O. Ara. Ara. N. Durak. Dur.